Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir hellcase videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bin yirmi beş dolarlık bakiyemizle yine burada güzel kasalar açıyor ve güzel itemler almayı deniyor olacağız. Ama ve lakin videoya geçmeden önce eğer sizler de burada kasa açıp takılmak isterseniz açıklamadaki ilk linkten direkt Hellcase'e gelebilir ve sağ üstteki promo kod bölümüne tıklayıp açın ekrandan X'in kodunu yazıp Apply'e tıklayarak bedava yetmiş sent yüz onluk da ekstra bir depozit bonusu alabilirsiniz. Haberiniz olsun efendim. Size takılmak isterseniz de kodu kullandıktan sonra refill butonuna tıklayabilir ve buradan istediğiniz herhangi bir ödeme yöntemiyle depozit yapabilirsiniz. Yani diyelim yüz dolarlık bir depozit yaparsanız arkadaşlar on dolarlık ekstra bedavadan bir bakiye alabiliyorsunuz ve dediğim gibi hepsinde geçerli, bilginiz olsun. Geçen video güzel ilerlemiştik. En son upgrade bizi birazcık tokatlıyor gibiydi ve altı yüz basıp bir K'dan bir tane A P fail vurmuştuk. Totalde iki K ile falan ayrılmıştık. yedi yüzlük bir profitimiz vardı. Bugün o profitin üstüne bir üç yüz daha eklemiş ve onunla devam ediyormuş gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. A P fail'i sattım. Diğerlerini aldım hocam. Şimdi bir K ile gene hedefim iki K ya. iki K güzel olur arkadaşlar. iki K tatlış olabilir bence. dört yüz yetmişlik bir battle bir versus birden akar. Böyle sevdiğimiz orta halli kasalardan koyduk bakalım. Orta halli denmez bunlar ama yani ortanın bir tık üstü. Çok yüksek de değil. Orta. yüz dolar civarı bu kasalar arkadaşlar genel olarak. Bakalım karşımızda Bot Henry. İlk kasadan en azından ikimize de kötü geldi derken adam F N'sini bize ise minimal birini attı. O birazcık kötü. İkinci kasa Hyper Beast StatTrak'ta değil, kırk dolar. Bu da kötü geçti. Grandmaster Prince Dream, yani Battle Scared bu da. Baba çok kötü veriyorsun. Eternal gene Prince Dream on iki daha iyi görünüyor bu arada. Evet aynen öyle. Son kasa Empyrean bir comeback. En azından paramızı gene alaydık. Aldık aldık. Faction New StatTrak'a geldi. Güzel. Güzel. Nasıl geldi bilmiyorum ama arkadaşlar ilk defa çıkartmış bile olabilirim bu item'ı. Güzel. Güzel hocam. Satsak mı acaba ya? Çok kötü item'lar. Bir dursun. Bir dursun arkadaşlar. Upgrade patlatabiliriz bunlarla en son bir. elli beşe bir battle var ama. Yani üçüncüye sen bot çağırır mısın? Bekler miyiz yoksa onu bilmiyorum. Girdik bakalım. Umarım direkt bot çağırır. Zaten şey var. Hardened var. Bir de Collector var. Bunlar zor kaslar arkadaşlar. Dönerse zaten bildirimi gelecektir. Biz devam edelim oraya. Şimdi bir tık yüksek denemek istiyorum. Şöyle şöyle denesek dört yüz kırk üç. Bunlar yine peyleyecek kasalar. Yani bıçak garanti kasalar. Ama tabii o bıçak garanti kasalardan Navaja gelirse çok iyi peylemez. Biraz iyi çıkartmamız lazım. seksen doksan ticket'lara güzel şeyler var bu kasalarda. Bakalım Premium Knives bu arada diğer battle'ımız da başladı. yüz elli yedi güzel önde başladık. Hemen şunu winleyip diğerine geçelim diyeceğim ama o biter muhtemelen biz bunu izlerken. Bakalım. Hala öndeyiz. Son kasa neydi bu? Masamune Knives. Buradan da bence üzmemiştir. Of vallahi çok yakın ama kazanıyoruz arkadaşlar bunu da. Çok iyi. Son battle'ımız. Üçüncü de bot çağırmış arkadaşımız. Burada da Hardened ve Collector var. Bakalım. Bunlar zor kasa bu arada ikisi de. Buradan gelmedi. Kim önde acaba? Soldaki önde. iki dolar. Çok da bir şey değil. Collector'dan belki winleyebilir miyiz? Yok, winleyemeyiz. Soldaki aldı arkadaşlar o minik farkla. En azından parasını geri aldı. Hatta biraz da winledi. İlginç. Tamam, şimdi ne oldu? bir nokta dörtteyiz arkadaşlar. Son üçünü satacağım. dört yüz elli bakiyemizde. Burada kaç kaldı? bir kaldı arkadaşlar. Bunu da bir iki x yaparsak, bunu da bir iki x yaparsak bu video kaçarız aslında. otuz altıya bir battle geldi. Bunu Ulan direkt katıldılar. Yapışıyorlar direkt he valla. Şuna bot çağırır mı bu arkadaş? Anam lan hepsini bir anda çağırdı ya. Vallahi tıklayacaktım <laughs> arkadaşlar. Bir anda çağırdı eleman. Neyse bu arkadaşları salalım, kendimiz takılalım. Herkes kendisi takılıyor, beklemiyor. Baba Premium Knives, Gloves ve bir tane de bundan girsek dört yüz yetmiş oluyor. Birazcık bizi aşıyor. New Knives desek dört yüz kırk bir. Tamam böyle gidelim abi. Yine bir ve bir. Zaten bunu da kazanırsak arkadaşlar istediğimiz yerde olacağız hemen hemen. O yüzden kazanmamız lazım. Alalım gidelim. Alalım gidelim hocam. Haydi bakalım. Premium Knives senden bir üç yüz gelmez mi bir anda? Arada yapıyorsun öyle şeyler. Ultraviolet kötü. Kötü kanka. StatTrak olmasına rağmen nasıl bundan daha ucuz bilmiyorum ama Gloves bizimkinin daha iyi olması lazım. Aynen öyle. Son kasa New Knives buradan. E, bence üzülmemişizdir. Almışızdır bu battle'ı. Let's go. Güzel. Çok iyi paylemedi ama olsun. altı yüz on buradan. Yani okey. Okey arkadaşlar. Bu bizi bin altı yüz yetmiş altı yaptı. İstediğimiz yere ulaştırmadı bizi ama bilmiyorum. Bilmiyorum hocam. Bir, bir çıtır upgrade deneyelim arkadaşlar. Şunları alsak mesela. yetmiş diyor. Abi sen bunu bana yüz civarına bir şeye gönderttirsen mesela nasıl olur? A P boom diyor. Zat diyor. Zurt diyor arkadaşlar. Ama bundan vardı bende ya bir ara. Yatırımlık mı ne almıştım? Galiba altmış dolardan falan almıştım ben. yüz olmuş onu sen satayım. Abi bir tane bak U S P'sim yok ya güzel. Vallahi güzel U S P'sim yok arkadaşlar. Bunu alırım. Bunu harbiden alırım da böyle bu şekilde basmamıza izin vermiyor. Çünkü şans çok yüksek. O zaman nasıl yapalım? altmış dörtten direkt bassak ona. Ben gözüme kestirdim abi o kill confirm'de hoşuma gitti. Ben onu alacağım. Onu alacağım hocam. Bunu veriyorsun. Bunu veriyorsun. yüzde altmış soldan attım geldi. Geçen videoda full sol atmıştık. Toparlamıştı bizi güzel. Bugün direkt verdi ilkinden. Bunu videonun sonunda çekeriz hocam. Bu kalsın. Şimdi otuz dördü yine bir iki x atacağım. Sağdan atıyorum bu sefer. Bakıyorum neresi geliyor. Yine sol geldi arkadaşlar. Şimdi solda ısrarcı olup olmamak konusunda kararsızım. Bir önceki video dediğim gibi sol ısrarcı olmuştuk ve son anda falan gelmişti böyle. Bugün acaba diyorum hmm, şimdi de solu rahat veriyor. Sağda mı inatçı olmasak acaba diyorum ama iki tane de gel vermedi. E şimdi vermesi lazım diye düşünerekten şöyle bir Deagle için attım. seksen yüz altmış dörde yine gelmedi. E bu biraz sıkıntı şu an. Bu sıkıntı arkadaşlar. Bunu toparlamamız lazım. yüz elli kurtarmaz bizi. Bak bu kurtarır ama. Burada da Deagle değil de şuna giderim. Abi artık bir sağ gelmeli ya. Çok kasmadan. Aynen öyle, temiz. Temiz arkadaşlar. Bunu da alıyoruz iki nokta sıfır iki x'ten. Tamam, bayağı bir item'ı da güzel bir bıçağa çevirmiş olduk. Böyle parça parça item sevmiyorum biliyorsunuz. bin yedi yüz seksen hocam. Bunu ellemiyoruz dedik. Şunları şöyle ikisini basmadım. Bir tane basacağım. Yine sağdan attım. Bir tane sağ verip bırakmamalı. Aynen böyle. Bir tane daha verdi. bir nokta dokuzda falanı sanırsam şu anda. Hem Navaja'yı da böyle bir tane bıç yapmış olduk. Kötü de olsa. Bıç bıçtır arkadaşlar. Bir Navaja'mız daha var da Navaja kalabilir bir tane. Şunu bir buçuk x yapsak bence kafi olur bu video. Ama ne yapsak? Ne yapsak arkadaşlar? Buradan hemen bir tane de eldiven olsun. Şöyle bir eldiven olsun. Gerçi eldiveni biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar. Satarken bir tık fazla düşüyor. Şu daha okey. Soldan attım bu sefer. Siteyi yanıltma misali yemedi. yüz dördü yaktık. Şimdi ne oldu hocam? bin yedi yüz yetmiş. bin yedi yüz yetmiş. Yine soldan atacağım. Şöyle bir buvi için. Şöyle gönderdim bakalım. Dur lütfen.
Atacağım bait'i kanka. iki yüz yaktı şimdi burada. Burası birazcık sıkıntı hocam. Şöyle bir üç yüz denemek istiyorum bu durumdayken. Şöyle soldan yüzde otuz. Kay lütfen be, let's go. Bu güzel oldu. Bu, bu, bu harbi güzel oldu arkadaşlar. Güzel tahmin ettik. Güzel tahmin ettik. Ben burada salıyorum arkadaşlar. Ya bin sekiz yüz seksen neredeyse iki K deyin siz ona. yüz yirmi eksimiz var. Niye iki olmaya çalışıyoruz ki zaten? sekiz yüz seksen profitimiz var. Neyimize yetmiyor mesela? Ya arkadaşlar, itemları çekmeyi de hemen göstereyim. Ayarlar. Buraya trade linkinizi giriyorsunuz arkadaşlar. Ardından hangi item'ı çekecekseniz sen diyorsunuz. Ve bu şekilde itemlarınızı hemen çekebiliyorsunuz hocam. Bakalım sitenin elinde var mı? Bazen olmayabiliyor. O durumda da hem ekranınızda bir panel çıkıyor. Oradan değiştirebiliyorsunuz aynı fiyattaki başka itemlarla. Ama hiç gerek kalmadı. beş dakika içinde trade'imizi yollayacak. Hemen Steam'e geçelim. beş dakika değil, direkt geldi bu arada arkadaşlar. Hemen şöyle fast cap diyelim ve item'ımızı da almış olalım arkadaşlar. Trade'imizi de onaylamış olduk. Fiyatına bakmak istiyorum Steam çökmediyse. Evet, şöyle girebildim arkadaşlar sonunda. iki bin beş yüz seksen beş lira gayet güzel. Temiz hocam. Ha, size de bir tane item aslında alsak güzel olur arkadaşlar. Onu unuttuk bak. beş dolar diyorum. Bu arada Discord'a gelmeyi unutmayın. Her videoda böyle bir beş on dolarlık itemlar sizlere hediye etmeye çalışıyorum. Gelip katılabilirsiniz efendim. Haberiniz olsun. yüzde altmış dört soldan atsam geldi. Temiz. Hemen bunu da çekelim arkadaşlar. E bu videonun da burada sonuna gelelim. Güzel videoydu. Temizinden bir iki x'imizi aldık hemen hemen neredeyse. O yüzden kaçıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ama kodu kullan, ondan sonra kaçın. İsmin kodunu yazarak bedava yetmiş saat yüzde onluk ekstranızı alabilirsiniz dediğim gibi. Hoşça kalın ve bay bay.